Sizlerle yorum bölümünde tartışmak istiyorum. İyi anlamda tabii ki. Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Alman mıyım, Türk müyüm, gurbetçi miyim, Avrupalı Türk müyüm? Türkiye'deki Türkler niye bizi her yazın sevmiyor, yoksa seviyor mu? Medyalarda öyle diyorlar bizi sevmediğimizi. Bu konuda biraz tartışalım. Aa, ve evet, görme engelliyim değil mi? Evet, güneş gözlüğü lazım. Böyle gözümü komple kapatan. Burada sağ soldan ışık giriyor. Ben güneşe karşı sorun olduğu için güneş gözlükçüye gideceğiz. Bakalım böyle büyük gözlükler var mı böyle hepsini kapatan. Ona göre gelin gidelim. Hadi dışarı çıkalım. Arabamız dışarıda. İçeride olamaz ya. Arabam gitti. Selamünaleyküm BlindLife aile. Evet, şimdi göz optikere, göz doktoruna falan gidelim. Doktor değil. Ne diyorlar ya gözlük yaptıranlara? Söylersiniz bana. Ama ilk öncelikle ben nerede doğdum, nasıl doğdum onu bir anlatalım. Ben mesela şöyle diyelim. Benim ailem Türkiye'de doğdu, Almanya'ya geldi. Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm ve staj olarak Türkiye'ye gittim. Ama onu başka bir videoda konuşuruz. Staj olarak benim Türkiye'de 6 ay kaldığımı bilmek isterseniz staj yorumları yazın. Gelecek videolarda anlatırım. Arkadaşlar orada trafik lamba var mı? Yok değil mi? Demin gittim geldim, yok orada. Yoldan karşıya geçmem lazım. Şimdi biliyorum Türkiye'dekiler direktmen geçer ama burası Almanya.
Links abbiegen auf Drögestraße, dann in 150 Metern scharf links abbiegen auf
Evet, navigasyon sistemi konuşuyor ama ben mesela nasıl Türkçe öğrendim? Ailemden. Yoldan geçmek o kadar zor oldu. Bilmiyorum, otobüs durağa geldim ama burada hiçbir yerde lamba yok. Ha, bence birilerine sormam lazım. Bizim otobüs durakları normalde hep kırmızı. Hamburg'da en azından direkleri. Ve yeni olursa da kılavuz çizgiler var önünde burada gibi. Ne güzel. Burada bir yerde olması lazım trafik lamba. Ya da geht's nur rüber. Ich will rechts rüber. O tarafa geçilmiyor. So. Ha, önümde bir şey var. Duyuyorum trafik lambayı. Bu öne gidiyor. Bu sağ tarafa mı gidiyor? Ha bak. Bir saniye. Ha. Ama yeşil mi? Yeşil. Nerede bu? Yeşil. Öncelikle ben göz yerine geldim. Bir içeri girelim. Gözlük bulursam onu alayım. Ondan sonra devam konuşuruz. Burada da kılavuz çizgiler siyah. Aa, ne kadar kötü. Buraya oturabiliyor muyum? Oturabiliyorum. Arkadaşlar boşu boşuna gelmişiz. Buradaki yer yok. Şehir merkezine git diyor. Orada belki olabilir diyor. Olsun, o zaman şoföre yine arayacağım. Beni de markete getirsin. Çikolata alalım bugün. Arabayı buldum. Yarım saat gidiyoruz arabayla. Ondan sonra Devam gidelim. Bu arada gözüm daha ağrıyor. Ameliyat olduğum yerde pek ağrımıyor açıkçası. <laughs> Ve arabadan indim. Direktmen markete gidelim. Çikolatamızı alalım. Ama Türkçeyi nasıl öğrendim? İlk seneler tabii ki ailem benimle Türkçe konuştu. Ondan sonra Kindergarten'a gittim. Türkçe'de de var mı Kindergarten kelimesi? Çocuk yuvası mı ne diyorlar? Orada Almanca öğrendim. Türkçe mi kaybettim? Ailem yine Türkçe öğretti. Şöyle böyle Almancayı da biliyorum, Türkçeyi de şöyle böyle biliyorum. Bu arada benim Türkçem bayağı iyileşti, değil mi? Bak 13.000 aboneye geldik. Türkçem baştan daha berbattı. Şimdi bayağı iyileşti. Ama bu videoda beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu video Türkiye'ye karşı değil, Almanya'ya karşı değil. Ben zaten nereliyim onu da bilmiyorum. Tabii ki Türk olduğum için Almanya'da da dışlandım çoğu insanlardan. Ama Türkiye'de de aynısı. Türkiye'de Almancı diyorlar. Bu kelimeyi mesela hiç sevmem ama bu konuya geleceğiz az sonra. Ama şimdi ben Alman mıyım, Türk müyüm? Tabii ki Türk olarak doğdum ama bazıları da diyor ki sen Almanya'da doğduğun için Almansın. Ben de bir zaman düşündüm, evet ben Almanım, Türk değilim. Ondan sonra değişti, Türk oldum. Ondan sonra Almanları sevmedim, ondan sonra Türkleri beğenmedim. Gençsin tabii ki, bir onlara inanıyorsun, bir bunlara, kendini arıyorsun tabii ki kimsin diye. O kadar kolay. Bak benim annem babam elma olursa ben armut olamam. Bu demektir. Benim annem babam Türk, ben Alman olamam. Türk'üm. Çünkü bazıları diyor ben Almanya'da doğduğum için Almanım. Bence bu yanlış ama herkes tabii ki farklı düşünebilir. Olsun, çok konuştuk. Çikolata alalım mı? Pardon. Siz tabii ki biliyorsunuz hangi çikolata yerine geldik. En sevdiğim çikolatalar var ya böyle Knusperriegel diye. Aldi'den onu alacağız. Sonuç olarak sen kendini istediğin gibi hisset. Türk ol, Alman ol, bilmem ne ol. Önemli olan insanlık. Evet, çikolatalarımı buldum. Bu yanlış mı, bu doğru mu? Ama şimdi bunu anlamak da kolay değildir. Nasılsın, nereden geldin, bilmem ne, Alman, Türk falan filan. Bunun hikayesi zaten işte dokümentasyonlarda bakıp scooter buldum. <laughs> Bakabilirsiniz. Bu arada kamera demin elimden düştü. Umarım lenste bir sorun yoktur. Ama şimdi tamam diyorsun ki ne sen Türksün. O da ben Türk'üm. Tamam anladım. Türkiye'ye gidiyoruz. Gelelim şu Almancı konusuna. Ya kardeşim Türkiye'ye gidiyorum. Bir kelime bile dememe gerek yok. Direkt ha Almancısın. Tamam biliyorum ne demek istediğiniz. Almanya'dan gelen bir Türksün. Ama bana sorarsanız bu biraz dışlama gibi olur. Sen Almancısın, sen Almanya'dan Türkiye'sin, sen değişik bir şeysin işte. Kızarlarsa da derler işte geldiğin yere geri git. Şimdi Türkler bazen diyor geldiğin yere geri git. Şimdi sizler değil, siz Blind Life aile güzelsiniz. Ama Almanlar da bazen diyor geldiğin yere geri git. Ortada kalıyoruz bir yerde. Şaka değil. Onun için ben yeni bir Ülke açacağım. Mr. BlindLife ülkesi. Yok, şaka ya. <laughs> Önceden tabii ki bana böyle konular çok zoruma gidiyordu. İşte ha, Türkiye'dekiler istemiyor, Almanya'dakiler istemiyor falan filan. Bir gün anladım ki ne? Ben bir insanım, ben bu dünyada yaşıyorum. Bu arada görme engelliyim. Zaten engelimden konusu çok dışlamalarda yaşadım. Ama ah, şimdi güneş, gözüm ağrıyor bir saniye. <laughs> Dedim ki ne kendi kendime, insanlar ne derse desin. Ben iyi bir insanım, ben hayatımı yaşıyorum. Görme engelli ol, Türk ol, Alman ol, Azerbaycanlı ol, ne olursan ol, insansın. Bu önemlidir. Onun için Türkiye'de gidersem insanlar bana Almancı Malmancı derse derim, kardeşim ben insanım. Anladın mı? Onun sert bakışına giderim. <laughs> Bakın arkadaşlar, uçağım geliyor. Türkiye'ye geliyorum artık. Wow, ne kadar ses çıkartıyor. Woohoo! Evet arkadaşlar, bir iki uçaklara bakalım dedim. Rahatlıyorum ya uçaklar üstümden doğru böyle uçarsa, üstüme düşmezse tabii ki ama bakalım. <laughs> Ama şimdi Türk medyalara bakarsak orada hep böyle mikrofon alıp konuşuyorlar ya. Öyle bir Almanya'dan gelen Türklere karşılar ki ne Türkler. Tabii ki o sadece medya ya, herkes öyle değil. Lütfen yanlış anlamayın. O da tabii ki tuhaf. Çünkü biz şöyle diyelim. Biz dersem ailem ve başka insanlar bir sene boyunca çalışıyorlar. Also 90'lı yıllardan konuşalım. Bir sene boyunca çalışıyorlar. Bir araba alıp en azından bir Türkiye'ye gidip gelmek için. Ne? Gurbet. O gurbet işte 60'lı 70'li yıllarda Almanya'ya gittiler çalışmak için. Ve tabii ki Türkiye değişiyor ve tabii ki de burada yaşayanlar, yaşlı olanlar Türkiye eski halinde bazen aklarında oluyor. Tabii ki normal bunlar. Biliyoruz Türkiye değişti ama Türkler de ve de Alman, siz dediğiniz gibi Almancılar Türkiye'ye gelince de hep işte para ver, şunu ver bana, ben yeni araba alacağım, birisi evleniyor, yeni yatak alacağım, para ver. Siz de bizden hep para istiyorsunuz. Halbuki benim düşüncem Türkiye'deki Türkler Almanya'daki Türklerden daha iyi bile yaşıyor. Sizler hepsini taksitle alıyorsunuz. <laughs> Mesela benim üniversite zamanında 2008'de konuşuyoruz. Ben 50 TL'lik alışveriş yaptım. Kasadaki kadın soruyor ki ne? Nakit mi taksit mi? İlk kez bana sorunca nakit, taksit, he, bu ne demektir? Ben parayı ödemek istiyorum. Ondan sonra nakit dedi, direkt mi ödüyorsun? Taksit, taksitle işte tek tek. Dedim 50 TL'lik alışveriş yaptım ya. Kısa bir ara veriyoruz kardeşler. Turkish Airlines iniyor, uçak iniyor Hamburg'a, evet arkadaşlar, evet. Geliyor sağ taraftan direktmen güneşe doğru, evet, sol kanatta Semih, evet, Arda Güler gol attı. <laughs> Kusura bakmayın, ben hayatımı seviyorum. Sen sevmezsen ben ne yapayım? <laughs> Ama yine demek istiyorum tabii ki arkadaşlar, bunu yanlış anlamayın tabii ki, her insan belki iyidir. <laughs> Her insan farklıdır. Benim sadece yaşadıklarımı ve duyduklarımı biraz anlatıyorum sizlere. Ama bazı şeyler de doğru. Doğru değilse doğru. Doğru yaz doğru diye. Şöyle fotoğraf çeksek.
Ya biliyorum. YouTube thumbnail için oldu mu? <laughs> Olmadı mı? Bakalım. <laughs> Bakalım size uçak pisti biraz daha iyi gösteremem de bu kamerayla ama nereye iniyorlar diye deneyeceğim. Şuradan bir iki adım gidiyoruz, duruyoruz. Arkadaşlar, o tarafta demin ben durdum. Sizlere uçağı gösterdim. Uçaklar sağ taraftan geldi. Böyle otoyolun üzerine tam güneşin olduğu yere iniyorlar. Orada duruyorlar. Galiba göremezsiniz. Bu kamerayla zoom da yapamıyorum ama yine de göstermek istedim. Güzel değil mi? Ben seviyorum. Ben esasen uçakları seviyorum. Ama önceden arabayla gidiyorduk. Nasıldı? Bugünkü arabayla gitmeyi bırakalım. Klima var, araba 280 gidiyor falan filan. Öncekileri bir konuşalım. Ben küçükken 90'lı yıllarda işte babam, annem çalışırdı bütün sene bir tane işte kullanılmış Mercedes almak için, ya böyle yeni model falan değil. En azından Mercedes motorları iyi olduğu için bir Türkiye'ye gidip gelsin. Amaç oydu. O da hedef oydu zaten. Paketlerdik hepsini. Ben küçük çocuktum zaten, benim yerim yoktu. İşte arkasına her şey doldurulurdu. İşte yemek, bilmem ne, çikolatalar falan. Ve ondan sonra burası neresi? Ha, buradan da iniliyor değil mi? Yo, ben biraz biraz korkuyorum. Burada ineyim mi? İneyim ya. Merdivenden inebiliyorum. <laughs> Akrabalar yanımızda olurdu. Biz arabayla gidince de arkamızdan su bile atarlardı. Bence güzel zamanlardı onlar. Tabii ki 3-4 gün, bazen kötü olursa da 5 gün Türkiye'ye gitmek de kolay değildi. Yine uçak geliyor. Şimdi o zamanları bu zamanlarla karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi iPhone var, internet var, 5G, iPad bilmem ne. Ama o zamanları bir araba, bir aile, yemek dolu ve gün gün git git git. Kolay değil arkadaşlar. Lego'dan mı oynayacaksın? Lego Türkçesi Lego mu? <laughs> Ama benim canım sıkılıyordu arabalarda ya. Şunu da bir açık ve net söyleyelim. Türkiye'deki Türkler gurbetçilik, işte yurt dışına olup bir sene bekleyip Türkiye'ye gelmek, hasret çekmek falan öyle şey anlamazlar. Anlayamazlar. Belki yurt dışına gidenler böyle Erasmus için ama senelerce dışarıda yaşarsa başka bir ülkede tabii ki anlayamazsınız. Açık ve net söylüyorum. Şimdi arabayla 3 gün Türkiye'ye giderdik ve sınır kapıdan geçtikten sonra bilmiyorum 1 kilometre mi 2 kilometre tam bilmiyorum. Sağ, sol tarafta bir yemek yeri vardı. Orada hep durardık, çay ve simit yerdik. Şaka değil, öyle yapardık. Ama şunu da söylemek isterim. Benim kültürüm Alman ve Türk kültürü biraz karışık. Mesela zamanında ben bir yere gitmem lazımsa ben zamanında orada olurum. <laughs> Anladın değil mi? <laughs> Domuz eti de falan yemem. Bak elhamdülillah Müslümanız. Tamam, belki hepsini süper yapmarız ama domuz eti falan yemeriz. Türkiye'ye gelince de hep insanlar der ki ne bana? Abi bana iPhone alsana, abi bana bunu alsana. Sanki burada paralar yerde mi? O bir yere çarptım. Ha, 5 euro düştü bir saniye. <laughs> Şaka şaka. Ama onu hep de şey yapıyorum. Yine yanlış gittim bir saniye. Karışık kafam.
Pardon, buradan gitmem lazım. Yanlış gittim. <laughs> Şu yoldan gitmem lazım. Bak, bu yoldan gitmem lazım. Ben o taraftan doğru gittim. Hep sağda duruyor ama çünkü bisikletler geliyor. Bisikletler burada hiç dikkat etmiyor. Onun için hep sağ taraftan doğru gitmeye çalışıyorum bana çarpmaları için. İşte demektir. Burada da her şey süper değil arkadaşlar. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Herkes herkese karşı saygı duysun arkadaşlar. İşte Türk ol, Alman ol, bilmem ne, hangi ülkede yaşa, ülkede falan filan. Saygılı olalım birbirimize, birbirimizi sevelim. Hayat güzel olsun. Evet. O kadar kolay. Video bitti.